Kehf mağara manasına geliyor. Bu olay senelerce önce olmuş bir hadiseyi bize Cenab-ı Mevla ibret alalım diye haber veriyor, vermektedir. Onun için bu sureyi özellikle Cuma günleri okumak müstehaptır. Alimlerimiz, hocalarımız şeriatten, hadislerden, ayetlerden aldıklarını bize o şekilde anlatmışlardır, tercüme etmişlerdir, söylemişlerdir. Onun için müstehaptır, okunması iyi olur. Tabii imanın ne kadar kıymetli olduğu, kişiyi kurtaracak olan şeyin ancak ve ancak iman olduğu burada haber verilmektedir. Yani hepiniz duyuyorsunuz, biliyorsunuz. Mutlaka bahsetmişizdir. Başkalarında da duymuşsunuzdur. Yani bu sure-i celilede haber verilen <clears throat> adetleri dokuz kişi. Fakat Cenab-ı Mevla diyor ki, onların gerçekten sayılarını, adetlerini o kaçan ve mağaraya sığınan, evet, yanında da köpekleri olduğu halde mağaraya sığınan kişilerin adetlerinin dokuz olduğunu, evet, haber verdikten sonra diyor ki ama onun adedini hemen burada. Çünkü ve yekulune ba'duhum, bazıları diyor ki işte şu kadardır. Bazıları da diyor ki yani beştir. Bazıları diyor ki dokuzdur. Cenab-ı Allah diyor ki Allah onların sayılarını ancak o bilir ve bildirdiği kimseler de onun sayılarını tam bilen kimseler çok azdır diye buyuruluyor. İşin tabiatıyla Kur'an'da haber verilen şekli böyle. Daha çok şeyler var. Yani burada ilk ayeti kerimede Rabbimiz Elhamdülillahillezî enzele alâ abdihil kitâb. Kulu, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz haber veriliyor. Ona, kuluna indirilen kitaba, kitaba indirene Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Demek ki kuluna kitabı indiren, Kuranı Kerim indiren Cenab-ı Mevla'ya hamdolsun. Hamd sözüyle başlıyor. Şükrün evet en efsali odur. Hamd. Elhamdülillah. Ya Rabbi şükür. Evet, verdiği nimetlere şükrediyor. Zaten Fatiha suresi de Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun diye başlar. Burada öyle işte. Tabii ki kitabı indirmiş ama وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا, o kitapta herhangi bir eğrilik, büğrülük, birbirini tutmayan hükümler, mükümler yoktur buyurulmaktadır. Evet. Ben aslında burada şunu ifade etmek istiyorum. Ayette çok, sure-i şerifte çok çok dikkat etmemiz lazım gelen, ibret alacağım hususlar vardır. Cenab-ı Mevla, bak üç yüz dokuz sene ki bu, evet, Hicri ve bugünkü kullandığımız takvime göre değişiklik arz ediyor. Bu kadar sene o ashab-ı kehfi uyutan Allah, yemeden, içirmeden uyutmuş. Öyle ibretli bir olay ki, Kur'an'ı böyle okuyup anlamak lazım. Bilmiyorsak bilenlerden dinlemek lazımdır bunu Müslümanlar. Ayet-i kerimede üç yüz dokuz sene. Ve kelbuhum basitun zira'ayhi bil vasî. Köpekleri de köpekleri de onları bekçilik vazifesi yaparken mağaranın ağzında iki ayağını hani oturarak o şekilde onları bekler vaziyette Hazreti Allah onları uyutmuş. üç yüz dokuz sene. O Dekyanus denen adamın korkusundan iman etmişler sarayda. Bunun için o iman edenler, bu Ashab-ı Kehf yani yedi arkadaş ama Kur'an-ı Kerim'de o haber veriliyor. Birisinden haber almışlar ki bu kral denen ismi az önce söyledim, tekrar tekrar burada söylemeyeyim. Kişi iman eden bunları öldüreceğini söyleyince biz dinimizden vazgeçmeyiz. Evet, öldürülsek bile fakat tedbiri de alıyorlar ve saraydan çıkıyorlar. Yanlarında köpekleri var giderken. Bizi ele verir diye tefsirlerin anlattığını söylüyorum. Ayet-i kerimede de var bazı hususlar.
Tepek, köpekler peşinden takıldığı için evet onu gelmesin, geriye dönsün diye yani taş atıyorlar, kovuyorlar. Fakat geriye dönmüyor. Hatta derler ki çok ısrar edince bu Ashab-ı Kehf, evet köpek de dile gelerek diyor ki siz sığındığınız zaman mağaraya ben de size bekçilik yaparım diyor. Tabi bu olay bak basit gibi gözükmesin. Allah konuşturunca neleri konuşturmuyor ki? İnandığımız din bu kadar mükemmel. Niye bu dinden kaçarlar anlamıyorum. Mutluluğa erişmek için bu dine mümkün olduğu kadar dört elle yapışmak lazımdır diyorum. Ahiretimiz için hazırlıklı olalım. Rabbimiz bize böyle emrediyor. Sevgili Peygamberimiz de bize böyle emrediyor. İşte tabi hadisenin hepsini anlatmak zor. üç yüz dokuz sene böyle uyutulmuş. Rabbimiz diyor ki ve nukallibuhum zâtel yemini ve zâtel şimal. Yani sağdan sola, soldan sağa biz onları çeviriyorduk diyor. Hikmete bak. üç yüz dokuz sene bir taraflar üzerinde. Demek ki olmuş olsalardı o tarafları çürürdü. Fakat Rabbimiz Cenab-ı Allah çevirmeden de yine yapardı ama sebebe bağlamış bu işi. Biz böyle yapıyorduk. Hadise uzun gidiyor. Ondan sonra da işte biliyorsunuz. Ya bu surenin son ayeti, son ayetleri vardır. Evet, bu ayetleri, bu ayetlerin son iki ayet, bu iki ayet ki şöyle başlıyor. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti kânet lehum cennâtul firdevsi nüzulâ. Hemen bunu tercüme edeyim. Son ayetler. <clears throat> üç dört ayet. O iman edenler ve güzel salih ameller işleyenler var ya, onlar için mutlaka ve mutlaka Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri Cennatül Firdevs nüzülen, varıp konaklayacakları yer Firdevs cennetleridir. Firdevs cennetleri cennetin en üst yerleridir. En üst makamı olan yerin adıdır. Orada konaklayacaklardır diye. Tabi ayet devam ediyor. Hepsini vermiyor. Çok düşünmemiz lazım gelen olaylara Rabbimiz burada işaret ediyor. Ben burada bu son ayetleri için okumamız lazım gelmesini Peygamberimiz bize emretmişti. Hatta kendiniz de okuyun, çocuklarınıza bu son ayetleri de öğretin, onlar da okusunlar diyor. Çünkü kıyamet günü için bu bir tedbirdir. Hemen kıyamet günü. E hocam kıyamet kopar, kopacak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize o şekilde emretmiştir. Değil mi? Hemen kıyamet kopacak gibi. Değil mi? Hazırlıklı olmamız lazım. Bu bakımdan bu son iki ayetlerinde yani ezberlenip her gün mutlaka okunması iyi olur. Çok hikmetler var bunda. Sevgili Peygamberimizin tavsiyesidir. Evet, bu niye tavsiye ediyor? Diyor ki bu ayetleri okuyan kişi için o gün kıyamet kopacak olsa veya Deccal çıkmış olsa, kıyamet kopacak olsa, Deccal çıkmış olsa, Deccal onun, evet ona yaklaşamaz. Onun hiç bir zararı ona dokunmaz. Yani okuyan kişiye dokunmaz. Onun fitnesinden evet korunmuş olur şeklinde açıklama yaparak Peygamberimiz bize bu şekilde haber vermiştir. Bu kısa konuşmayı da burada evet nihayete erdiriyorum. Bundan sonra Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri evet bizleri sırat-ı mustakimden ayırmasın. Evet, rızasına uygun amel cümlemize nasip eylesin. Kardeşlerim, bir duyurum da olacak. Sizden hasreten rica ediyorum. Biliyorsunuz bizim müessese olarak giderimiz çok, gelirimiz ise az.
Maalesef öyle oluyor. Her zaman, her cuma günü, her gün sizden yardım da toplamak pek istemiyorum. Ama bunun için bu cuma günleri işte arada bir dönerle, şu şeyle, satışlarıyla yerimize, yurdumuza, bu yerimize bir katkı sağlamak istiyoruz. Çünkü buranın gideri çok. Evet, ısınma gideri var, elektrik gideri var. Bana arkadaşlarım, bu arkadaşlarım söylediler. Yani bu sene bizim evet <clears throat> elektrik giderimiz çok fazla oldu. Yani beş on binden bahsediliyor. Elektrik sobaları kullanıldı. Bilmem şu oldu, bu oldu, bilemiyorum artık. Yani dolayısıyla <clears throat> giderimiz çok. Yani güneş panelimiz de olmasına rağmen bu kadar çok masrafımız oldu. Kimden biz bunu karşılayalım? İster istemez siz gibi hayır sahiplerinden bunu karşılayalım. Sözü uzatmayın. Yani topladığımız yardımlara mümkün olduğu kadar şöyle yani okkalı bir yardım yapalım. Bu bir, bunu hatırlatıyorum size. Yani ben buralara geldikten sonra toplam topladığımız yardımları şöyle bir hesap edecek olursak çok fazla değil yani. Cuma günlerini hesap ederek söylüyorum. yirmi beş otuzu bulmaz. Cuma günleri sizlerden yani. Yani bu şey esnasında bu müesseseyi burada açtım. Daha önce de öyle. O itibarla yardımlarınızı talep ediyoruz. Bir de orada döner satılıyor. Onlardan da üçer beşer alın. Kendinizi, ailenizi götür, götürün. O da yatsın yani e, bir hayır olarak hem bundan istifade edelim hem de hayır olarak, hasenat olarak size sevap olarak intikal etsin diyorum. Cenab-ı Allah Cumamızı mübarek eylesin. Hayırlı cumalar ihsan eylesin. Geçmişlerimizin ruhlarını şad eylesin. Salli ve sellim ala eşrefi nuri cemil enbiya ve evliyal murseli ve ila cihar yari güzin evladı Resul, ezvacı Resul, ulema-i amilin, meşayih kamilin, vasılin, Kaddesallahu esrarahum kâffeten âmme, rıdâen lillahi teâlâ. Fatiha ma'as salavat. Allahümme salli.